Merhaba arkadaşlar. Mol ve tanecik sayısı ilişkisini inceleyeceğiz. Öncelikle mol nedir? Ee, bir tanıyalım. Mol kavramı kimyada işlem kolaylığı sağlamak amacıyla kullanılan bir e, terimdir. Atom, iyon, molekül, elektron, proton, nötron gibi taneciklerin adedini belirtmek için kullanılır. Mol, on iki gram karbon izotopunun içerdiği atom sayısı kadar tanecik içeren madde miktarıdır. Yapılan ölçümlerin sonunda bu sayının altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olduğu bulunmuştur. Buna biz Avagadro sayısı adını veriyoruz. N yani büyük N, büyük N ve küçük A. Bazı kaynaklarda büyük N yanında da bir sıfır ile bazen sembolize ediliyor. Ee, biz diyoruz ki bir mol madde Avagadro kadar tane içermelidir diyoruz. Burada arkadaşlar örneklerde inceleyecek olursak bir mol demir altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç, yine bir mol oksijen aynı şekilde. Yani bakın atommuş, molekülmüş, ne olursa olsun hepsi sayıca bir mol ise altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yapmak zorundadır. Yani biz bir mol deyince neyi anlayacağız? Avagadro sayısı kadar sayıya sahip olduğunu anlayacağız. Bunun dışında karşımızda bir grup varsa parça parça baktığımızda içeride bakın sağ alt köşelerde yazan sayılar o maddenin molüdür. Ve o mol değerleri bize sayıyı da verecektir. Yani burada propandan e, bahsedecek olursak propanda üç mol karbon var. Dolayısıyla üç çarpı Na kadar karbon var. Peki toplamda kaç mol atom var? İkisini topladığımızda on bir mol atom var. Sayı olarak sorsalar arkadaşlar on bir çarpı Na kadar atom var deriz. Genel olarak baktığımızda bir mol herhangi bir molekül e, sayıca Avagadro kadardır. Yani Na dediğimiz şey altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Yani bazen sayı olarak vermez, Na olarak verir. Bazı kaynaklar sıfır ikiyi de vermez. Direkt normal hani küsürlerden kurtulmanız için altı çarpı on üzeri yirmi üç der. Peki burada A X'in molü, A çarpı N A X'in sayısı, B Y'nin molü, B çarpı N A Y'nin sayısı, A ve B'nin toplamı toplam atom molü ve bunun Na ile çarpımı da toplam atom sayısını verecektir. Böyle bir inceleyecek olursak bakın bir mol molekül değil mi? Molekül bakın bu bütünü. Fakat atomlardan bahsediyorsa içeride teker teker bakmamız lazım. bir mol C iki H dört yani etenin içinde iki mol karbon, sayıca iki Na karbon, dört mol hidrojen, sayıca dört çarpı Na topladığınızda da arkadaşlar toplam atom molü ve toplam atom sayısına e, ulaşırsınız. Peki sıfır virgül üç mol olsa bakıyoruz. Evet bir mol olsaydı evet iki moldu ama artık sıfır virgül üç mol molekül var elimde. Direkt içerideki sayılarla çarpıyoruz. Burada sıfır virgül altı mol karbon, sayı ise sıfır virgül altı çarpı Na karbon. Yine hidrojene bakıyoruz. bir virgül iki mol hidrojen atomu. Sayıyı sorarsa molü direkt Avogadro ile çarpıyoruz. O zaman neyi öğrendik? Eğer sayıdan bahsediyorsak muhakkak molü alıyoruz. Avogadro ile çarpıyoruz. Yani küçük neyi büyük neyle çarpıyoruz gibi de ezberleyebiliriz. Yine şekerde bakın teker teker inceleyin. Eğer bir mol e, şekerden bahsediyorsam Na tane olmalı değil mi arkadaşlar? Fakat bir tane diyorsak artık iş değişir. Yani N A'dan altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten bahsetmiyoruz. Bir tane şeker molekülünde altı tane karbon, on iki tane hidrojen, altı tane de oksijen mevcuttur. Dikkat edin. Ama bir mol derse kaç tane olmuş oluyor bakın. altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bir tane ile şunun arasında ne kadar büyük fark var görüyorsunuz. O zaman bir mol şeker molekülünde altı mol oksijen atomu, sayı derse altı çarpı Na diyeceğiz değil mi? Molünü sorsa bir mol olduğu için on iki mol hidrojen ama sayı diyorsa on iki çarpı Na. Yine e, karbondan bahsediyorsak altı mol karbon sayısı ne olacak arkadaşlar? altı çarpı Na tıpkı oksijende olduğu gibi. Şimdi pratik bir bilgi vereyim sizlere. Eğer Avogadro ile ilgili soruları rahat çözmek istiyorsanız Avogadro'nun katlarını ezberlemenizi tavsiye ederim. İşlem kolaylığı olur. altı virgül sıfır ikinin yarısını, üç katını, iki katını, dört katını ezberleyin. Yani bir mol altı virgül sıfır iki ise size yirmi dört virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri yirmi üç verdiğinde bunun dört kattan dört mol olduğunu görebilmeniz lazım. Dikkat etmeniz gereken diğer şey ise virgülün yeri arkadaşlar. Bakın bunların yeri çok önemli. Diğer bir önemli özellik, yani önemli dikkat etmemiz gereken yer ise onun üstündeki rakamlar. Bakın burada yirmi iki yazarsa, yirmi bir yazarsa kesinlikle sonuçlar değişir. Lütfen onun üstüne virgülün yerine dikkat edelim. Şimdi örnek bir soru çözecek olursak sıfır virgül iki mol propan yani C üç H sekiz molekülünde kaç tane hidrojen atomu var? Bakın şurayı soruyor. Ama molekülüm sıfır virgül iki mol. Ne yapıyorduk gençler? Direkt çarpıyoruz. Molünü bulacağız. Çarptığımızda sıfır virgül iki çarpı sekiz ne yapacak? bir virgül altı mol. Fakat bana molü değil sayıyı kaç tane demiş. Bazen tane demez. Kaç hidrojen der. O da sayı demektir. Bunu direkt Avagadro ile çarpıyoruz. O zaman arkadaşlar cevabımız nedir? C şıkkıdır diyoruz. Evet, iyi çalışmalar arkadaşlar.